Değil mi? Yarım asır evvel Hisar altında hadise üzerine bir hadisede geçen olaylar. Ondan sonra neydiler gene işte olaylar.
Kim yaşadı?
Ben be.
Elini çek oradan nereye?
Sen görünüyor şu anda ya, elimle ne işin var?
Olaylar.
Durdu. Durdu bir daha bak.
Dere başına dalgı sıfatıyla çıktı karşıma.
Elini çek.
Maskaralık meğer gider hoşuna, su kanalından geçmeyi öğretti bize. Benden sonra Hakkı'yı aldı sırtına, dereyi geçiyor sanki fırtına. Lakırdı dinlemez benzer martına, su kanalından geçmeyi öğretti bize. Nihayet İsmet'in başladı cengi, adamın korkudan kalmadı rengi. Ne yapsın belinde yoktur üzengi, su kanalından geçmeyi öğretti bize. Soğuk akar dere görünmez dibi, İbrahim dans eder bir şantoz gibi. İslatmayacağım sizi konuştu harbi, su kanalından geçmeyi öğretti bize. Soğuk. Az bir şey kes orayı. <laughs>
Elini çekme oradan. Elini çek.
1971 Şubat ayında durulmuyor Gülpala'nın sırtında. Su kanalından geçmeyi öğretti bize. Orada <laughs> bir katı atlattım.
Orayı unuttum. Şimdi nerede oldu bu olay?
Ha?
Nerede oldu?
Şeyde. Söyle be. Kale altında.
Kale altında dere mi taşmıştı?
Dere selden geçiyordu bizi de.
He, o mu geçirdi?
Ben geçireceğim dedi.
Allah Allah. O İslam'da
Tam derenin ortasına geldim böyle martı kuşu gibi <laughs> beni dans ediyor suda.
<laughs>
Ondan sonra düşürecekler.
Allah Allah. O İslam.